Kırmızı ışık terapisi genellikle kırmızı ve yakın kızılötesi ışık dalga boyları kullanılarak gerçekleştirilir. Literatürde fotobiyomodülasyon olarak da görülmektedir. Foto ışık, biyo hayat, modülasyonsa değişim demektir. Bu terapi yöntemi belirli dalga boylarındaki kırmızı ışık veya yakın kızılötesi ışığın hedeflenen alanlara uygulanması ile gerçekleşir. Fotobiyomodülasyonda yaygın olarak kullanılan kırmızı ve yakın kızılötesi ışık, lazer veya yüksek yoğunluklu LED'ler tarafından üretilebilir. Fotobiyomodülasyonda lazerlerin ve LED'lerin yoğunluğu cerrahi lazerler kadar yüksek değildir. Fotobiyomodülasyonun etkileri tıpkı bitkilerdeki fotosentez gibi fotokimyasaldır. Doğru yoğunluk ve tedavi süreleri kullanıldığında kırmızı ve yakın kızılötesi ışık oksidatif stresi azaltmaya ve ATP sentezini artırmaya destek olur.